How are you? Today I prepared a comparative and superlative test for you. Let's do it together. Okay, question 1. The blue car. The blue car is than the red one. Okay, read the question and read the answer. And please take an empty paper in front of you and please note it, okay? B or more fast. Which one is the answer? Please write down it, okay. The blue car is than the red car. Okay, I see here then, so it's a comparative. The blue car is comparative. Fast is a short adjective, so we don't use more fast. More faster, of course, no. Fast, no. So the answer is faster. The blue car is faster than the old car. Okay. Question 2. Please write down the answers and empty paper. Don't forget it. This is then that one. Okay. Read the question and read the more interesting, interestinger, more interest. I have never heard like this, something like this. Interesting. Okay. Huh? Which one is? I see then here, so I will use comparative. Which one is comparative? Interesting. Interesting is a long adjective. So ya er takısını bulacağım ya da more bulacağım. Hadi bakalım arayalım. Ama interesting uzun olduğu için hangisi bizim işimize yarayacak? More. Evet, ilk şıkta bulduk değil mi? More interesting, interestinger. Bu ek böyle gelmiyor. More interest kullanamayız. Interesting de kullanamayız. Bizim ing ile burada zaten ing bir işimiz yok. Evet. Question 3.
Mount Everest. Mount Everest is, Mount Dağı demek çocuklar, kısa halini yazmışlar. Mount Everest is than Mount Fuji. Fuji Dağı Mount Everest'ten daha yüksek. Bunu bulacağız. Hadi bakalım, biraz okuyun. More high, highest, higher, more higher. High, short adjective. So we will use er. So which one is? More high? No. Highest is a superlative? No. Higher? Yes, higher. More higher? We don't use hem er takısı hem more takısı aynı anda kullanamayız. Okay, the answer is higher. Mount Everest is the higher than Mount Fuji. Question 4. This is the shirt in the store. This is the shirt in the store. Okay, please read. Expensivest, most expensive, most expensiver, most expensiver. More expensive. Evet, bakalım beraber. Bu tişörtü store, mağazadaki diğer tişörtlerle karşılaştıracağım. Yani ikiden daha fazla karşılaştırma yapacağım. Bu da benim için nedir? Superlative. Superlative. Süperlatiflerde de ne kullanıyorduk? The, is ya da most. Evet, hadi bakalım. Bu ipuçlarından bulalım. This is the expensive'de uzun bir sıfatımız olduğu için bu oluyor mu? No. Şuradan bakalım. Most expensiver diye bir şey öğrenmedik. More expensiver zaten yine olamaz. Evet, cevabımız most expensive. This is the most expensive shirt in the store. Test çözerek bu konuyu daha da iyi anlayabilirsiniz.
Çok zevkli aslında. The Mona Lisa is one of the painting in this museum. Evet, Mona Lisa tablolarını müzedeki diğer tablolarla karşılaştırıyor. Yine Mona Lisa'yı diğer artı iki yani fazla şeyde diğer resimlerle karşılaştırdığı için süperlatif kullanıyoruz. Hadi bakalım. Buldunuz mu? Did you find it? Hmm? More beautifuler? No, of course. Beautifuler? No, of course. Most beauty. So, most beautiful. En güzel tablo. Question 6. The Lut Desert in Iran is the İran'daki Lut Çölü is the place in the world as of 2005. Evet. Hı? 2005'ten bu yana 2005'ten bu yana en sıcak çöl. Hadi bakalım. En sıcak çöl arıyoruz. En sıcak. Bulun lütfen. En sıcaksa süperlatif. Süperlatif takımız EST. O zaman hotter? No. Most hot? No. More hottest? No. Hem more hem hottest böyle bir şey zaten olamaz. Evet. Hottest place. En sıcak yer dünyadaki. 7. Please read it. Antarctica is the place on Earth. Antarctica on Earth. Dünyadaki yerdir. Nasıl bir yermiş bakalım. Coldest, more colder, most coldest, most colder. Yine süperlatif kullanacağız. Yine süperlatif takımımızı yazalım buraya. Kullanacağımız sıfatımız neymiş? Hep cold, soğuk. Bu da kısa olduğu için, kısa bir sıfat olduğu için zaten most coldest diyemeyiz. Most colder da diyemeyiz çocuklar. More colder da diyemeyiz. Evet. Coldest is the coldest place. Is the coldest place on earth. Dünyadaki en soğuk yer.
8. Bob is than Mike. Buradaki ipucunu buldunuz mu çocuklar? Ne kullanacağız burada? Comparative mi, superlative mi? Evet. Than olduğu için comparative. Bob ile Mike'ı bilgili konusunda karşılaştıracağız. Bakın knowledge bilgi demek. Knowledgeable bilgili demek. Hadi bakalım. Comparative olduğu için most'u zaten kullanamayız. Superlative takımız. Değil mi? Evet. More knowledgeable'ır. Böyle bir ekimiz zaten yok. Hadi bakalım hangisi? Bob daha bilgi mi diyelim, bilgili mi diyelim? Daha bilgili diyelim. Evet. Bob is more knowledgeable than Mike. 9. Michael Jordan is the... Huh? It's a basketball player. I think Michael Jordan is the basketball player. Alta kaymış. Evet, basketball player. Nasıl bulacağız? Bir okuyun bakalım. Hangisi olur? En iyisini bulacağız. Michael Jordan en iyi basketbol oyuncusu demek için comparative ya da superlative hangisi? Evet, superlative. Hadi bakalım. Bakın best var. Nasıldı? Good, better, the best. Hadi bakalım bulalım. O zaman the most olmaz. Most better. İkisini aynı anda kullanamayız. More better da değil. Zaten bizde ipucumuz burada the olduğu için the best. Bakın bunun aynısını buldum. The best. Michael Jordan is the best basketball player. En iyi basketbol oyuncusu. Okay, question 10. This soup is than that soup. Evet, bir okuyun bakalım şıkları. This soup is than that soup. İpucunu buldunuz mu benim gibi? Bulduk. O zaman comparative yapacağız. Evet, hadi bakalım. Delicious da long adjective olduğuna göre ne kullanacağız? More. O zaman most delicious'ı attım. Böyle bir kelimem zaten yok. Evet. More delicious. Değil mi? Daha lezzetli. Bu çorba o çorbadan daha lezzetli.
A tiger is than a cat. Evet, okuyun bakalım benim gibi. Buldunuz mu? A tiger is more strong. No. Superlative olmadığı için strongest değil. More stronger, hem more hem er zaten kullanamam. Stronger. Değil mi? A tiger is stronger than a cat. Okay. A cow is than a puppy. Hadi bakalım. A cow is than a puppy. Hungry. Aç demek. Short adjective olduğuna göre more kullanamam. Hungry bir superlative takısı içeriyor. Bunu da kullanamam. More ve bu takıyı da beraberinde kullanamıyorum. Evet çocuklar. Hungrier. A cow is hungrier than a puppy. Daha açtır. Albert Einstein was, bakın hatırladınız mı was'ları? Past, geçmiş zamanda. Albert Einstein was than me. Okay. Find the clue here. İpucunu bulalım önce. Bulduk. Değil mi? Benim gibi buldunuz siz de. Than. Evet. Intelligent, akıllı, zeki demek. Uzun bir sıfattır. Evet. Than olduğun için comparative. Comparative'lerde uzun sıfatlarımızda ne kullanıyorduk? More intelligent. Albert Einstein was more intelligent than me. Benden daha zekiydi. This is the movie I have ever seen. Bakın çocuklar, burada izlediğim, bugüne kadar izlediğim bütün filmlerle karşılaştırıyor. Yani superlative. İzlediğim bütün filmlerle karşılaştırdığı için en olanı bulalım. Zaten ipucumuz da burada bakın. The more olmuyor. Boring, borest. Evet, cevabımız the most boring. En sıkıcı filmdi. The most. A kitten is than a puppy. Evet, hemen daire içine aldım bana yardım edecek kelimemi. Hadi bakalım.
Cute, tatlı, sevimli. Hangisini yapıyoruz? More cuter, most cuter, cute, onun da eki yok. Cuter than. Değil mi? Cuter than. 16. This is the book in the store. Yine geldik bakın store. Mağazadaki bütün kitaplar, yani ikiden fazla karşılaştırma yapacağım için superlative kullanacağım. Hadi bakalım. Evet. Irregular verb'tu değil mi? Sorry, irregular adjective'di. Ne yapıyorum? Superlative'in irregular adjective'ini bulalım. Bad yazalım önce. Bad, worse, the worst. Evet, superlative kullanacaksam ipucunu da buradan alalım daire içine. The hangisi oluyor o zaman? Worst, no. The bad, no. Baddest, no. The worst. Geçtim. 17. A mouse is than a lion. Evet, yine aldım daire içine ipucumu. Comparative kullanacağım. Takımı biliyorum. Short adjective'lerle, long adjective'lerle. Evet, hadi bakalım. Weak short adjective. İpucunu da verdim. Comparative ise kullanamam. More kısa olduğu için kullanmıyorum. Zaten more ve takımı tekrar kullanamam. Evet. Is weaker than. İşte şu. Şöyle. Weaker than. Buldum bakın şurada. Some governments are than others. Governments hükümetler. Some governments are than the others. Diğer hükümetlerden, diğer devletlerden diyelim. Daha ne olanı bulacakmışız? Gördüğümüz kadarıyla daha kötü olanı bulacağız. Daha diğerleriyle karşılaştırdığımız için superlative kullanacağız. Evet, hadi bakalım o zaman beraber. Most bad diye bir superlative kuralım yok. More zaten comparative kuralı. Evet, more ha? Yine comparative kuralı.
Worse. Değil mi? Worse. Pardon, bu bir comparative. Than var. Özür dilerim. Worse. Than worse. Evet. 19. Sugar is than salt. Evet. Comparative kullanacağız. Sweet. More sweeter. No. More, hem more hem aynı takı aynı anda kullanamıyorum. Superlative değil. O zaman than'i gördüğümüzün hani diyorduk ya beraber er than takısı sweeter than. Şeker tuzdan daha tatlıdır. Evet. That was the exam I had all semester. Önce superlative mi, comparative mi olduğunu beraber bulalım. Bu sınav bütün dönem boyunca olduğum sınavlar arasında, bakın all semester, bütün dönem olduğum sınavlar arasındakilerle karşılaştırdığı için bütün dönemde birçok sınav oluyoruz. Yani bizim için bu bir superlative. Difficult'ımız da long adjective olduğumuz için hemen kuralını yazalım. Ya bu takımı bulacağım ya da most bulacağım. Hadi bunun ipucunu bulalım önce. That was the. Bakın. That was the. More kullanabiliyor muyum the ile? Hayır. That was the difficulties. Kullanamam. Uzun sıfatım. Most difficult. Kullanırım. Most'la da S takısını aynı anda asla kullanamam çocuklar. Evet. That was the most difficult. En zor sınav. Biraz daha kaydıralım. Okay. Some sports are than others. Bazı sporlar diğerlerinden daha. Diğerlerinden daha. Dahaysa most kullanamıyorum. Uzun olduğu için böyle kullanamıyorum. Exciting uzun bir sıfattır. Öyle bir sıfatım yok zaten. Evet. More exciting than. More exciting than. Daha eğlenceli, daha heyecanlı, daha. Oxygen is the natural resource. Evet. Oksijen, natural resource neydi? Hep bunu sınıfımızda işlemiştik. Doğal kaynak. Evet, oksijen bir doğal kaynağımızdır. Evet. Neyle, nasıl bir doğal kaynağımızdır? Cheap, ucuz bir, en ucuz doğal kaynağımızdır. Evet, hadi bakalım. Superlative kullanacağız. Cheap, kısa adjective olduğu için more zaten kullanamam. More kullanamıyorum comparative. More cheaper yine kullanamıyorum. Kısa olduğu için most da gerek yok. Evet. Cheapest natural resource. En ucuz doğal kaynağımız.
Okay, 24. Elvis Presley is than me. Benden daha. Yine karşılaştırma yapıyor. Daha, benden daha popüler. Okay, most kullanamıyorum. Superlative. More'la zaten bu takıyı aynı anda kullanamıyoruz. Uzun olduğu için buraya getiremiyoruz. Ne yapıyoruz? More popular. Elvis Presley benden daha popüler. Elvis Presley is more popular than me. Okay, 25. This is the meal on the menu. This is the meal on the menu. Evet, en besleyici menü. Menüdeki en besleyici yemeği bulacağız. Hadi bakalım, bulalım. Uzun bir sıfat olduğu için. Evet, ipucumuz şurada gördük. The. O zaman more olmaz. Uzun sıfat olduğu için bu da olmaz. Hem most bir de s takısı aynı anda kullanamam. Evet. The most nutritious meal on the menu. Some children are than the others. Some children are, evet, than var. Hemen yapalım. Comparative kullanacağız. Comparative kullanacağız. Louder than. Hemen geçiyorum. I live in the city in the world. Dünyadaki en rahat, dünyadaki en rahat uzun sıfat olduğu için bunu kullanamıyorum. More kullanamıyorum. Most'la bu takıyı da beraberinde kullanamıyorum. The most comfortable city in the world. Okay. A desert is than a jungle. Çöl ormandan daha, hadi bakalım, daha kuru. Drier, değil mi? Bunları zaten kullanamam. Drier than. Dry aslında bu. Ne yaptık? Drier yaptık. A blue whale is the animal in the world. Dünyadaki blue whale is the animal in the world. En ağır. Hı?
Superlative yapacağımız için heavier olmaz. Most, heaviest aynı anda kullanamıyoruz. Most heavy kısa bir fiil sıfatım olduğu için heaviest. The blue whale is the heaviest. Normalde nedir bu? Heavy attık. Heaviest. En ağır hayvan. And the last question. Sometimes email is than a telephone. Mailler telefonlardan daha uygundur. Hadi bakalım, uzun olduğu için ve comparative kullanacağımız için most'u attık. Er takısını attık. More ve ist kullanamıyoruz. More convenient. Sometimes an email is more convenient than a telephone. Okay, thank you kids. Goodbye.